Hepinize merhabalar. Ben Özel İlkokulu Fen Lisesi'nde okuyorum. İsmim Melike Nur Özgenç, onuncu sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Kurbağacık takımının bir üyesiyim. Bugün size Teknofest Akıllı Ulaşım projemizden bahsetmek istiyorum. Projemizin adı Akıllı Şehir Planlaması. Projemiz şehirler üzerine yapılan hizmetlerin veya yatırımların daha doğru ve ihtiyaca yönelik yapılmasını hedeflenmektedir. Örneğin, yaşlı nüfusun çocuk nüfusuna göre yüzde elli daha fazla olan bir mahallenin ilk olarak çocuk parkı yerine yaşlılar lokaline ihtiyacı vardır. Veya araba kullanımı daha fazla olan bir mahallenin yerine daha az olan bir mahallenin otobüs hatlarını gözden geçirmesine ihtiyaç vardır. İşte tüm bu yorum ve veri analizi için ise bizim projemize ihtiyaç vardır. Öyle ki projemiz İçişleri Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, mali idarelerinin, hizmet sektöründeki özel şirketlerin ve belirli konulara monte edilecek sensörlerin sağladığı verilerin işlenmesiyle yapay zeka önerilerine sağlanacaktır. Tüm bu sistem ise I O T teknolojisiyle çalışacaktır. Veri güvenliği ise kriptoloji ile milli teknolojimiz içerisinde gizlenecektir. Bu sayede gelişen bir Türkiye için en doğru hamleler yapılacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.